Bir Realme cihazınız var ve güncelleme almadı hala. Ama global bazda güncellemeler dağıtıldı. Ama siz yazılım güncelleme uygulamasına giriyorsunuz ve güncelleme yok diyor. Yapmanız gereken şey arkadaşlar, cihazınıza bir V P N uygulaması kurmanız ve aktif hale getirmeniz gerekiyor. Aktif hale getirdikten sonra arkadaşlar ayarlar uygulamasına girerek yazılım güncellemenizi kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yeni bir yazılımın geldiğini doğruladı. Daha önce V P N uygulamasını indirmeden önce maalesef bu uyarıyı alamıyordum, yazılım güncellemesi var diye. Bu şekilde çözüm buldum. Umarım sizlerin de işine yarar.